Uygulamalı Eğitim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere beraber Instagram hesabımızı nasıl dondurabiliriz? Size bunu göstermek istiyorum arkadaşlar uygulama üzerinden. Hadi isterseniz uygulamamıza giriş yapalım. Arkadaşlar uygulamamıza giriş yaptığımız zaman bakın hemen sağ üst köşede üç çizgiye tıklıyoruz. Buradan sonra arkadaşlar biraz hesaplar merkezi, şifre, güvenlik, kişisel detayları olan kısmı arkadaşlar en üst kısımda tıklıyoruz. Buraya geldiğimizde ise arkadaşlar bakın hesap ayarları kısmından bize verilen kişisel detaylar kısmına tıklıyoruz. Arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman burası arkadaşlar dikkat etmemiz gerekiyor. Yani onun için arkadaşlar adım adım izlemeye çalışalım. Hesap sahipliği ve kontrolü. Arkadaşlar buraya geldiğimizde ise arkadaşlar hemen alt kısımda bulunan dondurma veya silme kısmına tıklıyoruz. Bundan sonrası çok önemli arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar şu an size hesabınızın ismi verecek zaten şu an dondurma veya silme kısmında. Arkadaşlar oraya tıklıyoruz. Hemen sonra arkadaşlar bakın hesabı sil ve hesabı dondur kısmı var arkadaşlar. Direkt her şey devam devam demeyin. Hesabınız silinebilir. Onun için arkadaşlar hesabı dondur kısmında bakın üst kısımda zaten eğer dondurursanız giriş yap, tekrardan giriş yaptığınız zaman arkadaşlar dondurma kalkar arkadaşlar. Ona göre haberiniz olsun. Biz hesabı dondur kısmına deyip devam ediyoruz. Arkadaşlar bundan sonra kendi şifrenizi girersiniz ve devam ettiğiniz zaman arkadaşlar hesabınız dondurulacak ve size şöyle bir bilgilendirme yapılacak. Hesabınız donduruldu. otuz gün içerisinde tekrardan giriş yaptığınız zaman sizler tekrardan hesabınızı aktif edebilirsiniz diye böyle bir ekran açacak arkadaşlar. O şekilde de hesabınızı dondurabilirsiniz. İstediğiniz zaman tekrardan açabilirsiniz tabii ki. Bu çok basit. Arkadaşlar aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize bakın, görüşmek üzere.